İyi günler. Hedef Dedektör 41 yıllık firma olup yerimiz İstanbul Karaköy'de. Yeni bir model tanıtacağız size. Seus Pro Plus 3000. Seus Pro Plus 3000. 6 programlı. Altın, gümüş, elmas, cave boşluk, mezar, mahzen, water su, coins para. Aynı zamanda job antenli. Toprak mineralleri etkilenmesin diye iki tane anteni var. Antenlerden derinlik alabiliyorsunuz. Her boğum 2,5 metre olup buradan alabiliyorsunuz derinliği. Job anteni var. Toprak mineralde etkilenmesin diye antenleri var. Değişik bir alan tarama. Seus Pro Plus 3000. 6 programlı. Buradan açıyoruz. Altını ayarlıyoruz. Altın. Enter'e basıyorsun, giriş yapıyorsun. Tutuş şekli bu. Altınımızı atalım. Testini yapıyoruz şu anda. Altın testini yapıyoruz. Altını attık. Gümüşümüzü atalım. Bu aynı zamanda bir frekans verir. O frekansla toprağın altındaki altını, gümüşü, elementleri yakalar. Oraya dönmesini sağlar. Mineralden etkilenmesin diye maden taşları getirdik burada. Bu da burada. Şimdi testini yapalım. Altınımızı ayarladık. Tutuş şekli bu. Ters yöne tutuyoruz. Altını ayarladım. Döner, döner, döner. Bu tarafa götürüyor. Bu şekilde istikamet gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Üstüne geldiği zaman da bu şekilde kendi etrafında dönmeye başlar. Bu altın testi. Bir de gümüş testi yapıyoruz şimdi. Silver alıyoruz. Silver. Enter'e basıyorsun, tekrar giriş. O da bu şekilde tutuyoruz bir ters yönde. Bu şekilde gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Taramasını yapıyor. Üstüne geldiği zaman kendi etrafında dönüyor. Bu test yapı olarak yapılmış bir videodur. Mineralde etkilenmesin diye antenler, job anteni, antenlerimiz açılabiliyor. Bu şekilde.
Bakın bu gümüşe doğru dönüyor bu şekilde. 6 programlı güzel bir cihaz. Altın, gümüş, water, su ve elmas ayrımlı. Seus Pro Plus 3000. 6 programlı. Yeni bir model. Job anteni var. Mineral etkilenmesinde iki anteni var. Elçiği var. Bakın bu şekilde. Yeni bir model. Onu tanıtıyoruz size. Hedef Dedektör İstanbul. Karaköy'de yerimiz. Posta ödemeli gönderebiliyoruz. İyi günler.